Burada daire apartman sorguluyor arkadaşlar ve oda tipi girdiği zaman örneğin bakın burada oda tipi 2+1'ler %72 oranındaymış. Şu mantığı önemli buluyorum. 3 ay zaman diliminde 500 metre mesafede bize bir yoğunluk veriyor ve fiyat veriyor. Yani burada Sencer Bey yapay zekadaki fiyatı 3 aylık ve 500 metre mesafede almış oluyor. Yapı yoğunluğunu da ona göre almış oluyor. O zaman bizler sistemden zamana ve mesafeye göre besleniyoruz. Bu kriter çok önemli arkadaşlar. Çünkü aradığım bir filtre var. 2+1'lerde örneğin 2+1'lerde bina yaşı olan, işte diyelim ki 2+1'lerde ben bina yaşı 0 olanlara ya da daire apartmanın olduğu yer değil de rezidansların, villaların, müstakil dairelerin olduğu bir yerdeyim. Ama alt kategoride çıkmadı Eda Hanım. Yani çok yoğunlukla buraya takılıyor kullanıcılarımız. O yüzden özellikle göstermek istiyorum. Çünkü ben 2+1'lerde rezidanslarda 500 metre çeperimde rezidans varlığını bulamamışım. Yapay zeka 500 metre çeperde size örneklendirme olarak villaya rastlamamış. O zaman ben villa bölgesine geldiğimde mesafemi 2000 metre yaptığımda o zaman benim karşıma müstakil de çıkabilir, villa da çıkabilir, rezidans da çıkabilir eğer varsa. O zaman bizler zaman ve mesafe ölçümüne göre bir finansal ölçümlemeyi sağlıklı yapmış olabiliriz diyelim. Ve bina yaşlarına geldiğimiz zaman arkadaşlar buradaki 3 ayda 500 metre mesafede 30 yaş üstü binalar %4 oranındaymış. Belki çeperimi genişlediğimde bu oran büyüyebilir. Daha fazla detay dediğimde bakın burada mesafe ölçümlerimde bize Tapusor bir kriter veriyor. Diyor ki 250 metre yarıçapa daraltabilir, 4000 metre mesafeye gidebilirsiniz. Ama Osman Sekmen burada diyor ki Eda Hanım ben belli bir ölçümleme, yapay zekanın verdiği ölçümleme üzerinden yapmak istemiyorum. Hangi parametrede yapmak istiyorsunuz Osman Bey? Ben kendi seçtiğim oranda, kendi seçtiğim alanda, sadece cadde boyunda, sadece bir mahallede ya da sadece o parselde ölçümleme yapmak istiyorum. Ben bir iş merkezinde çalışabilirim ve iş merkezi büyük bir parsele hitap edebilir ya da bir proje çalışabilirsiniz ve büyük bir sitede sadece site içerisinde ölçümleme yapmak isteyebilirsiniz. Çünkü sitenin dışında küçük küçük gecekondular vardır. Fiyatı daha düşüktür. Ama o parselin içerisinde fiyatı çok yüksek olan daireler vardır, rezidanslar vardır. O zaman ben oradaki müstakil evleri, gecekonduları fiyata etki etmemek için kendi seçtiğim kriterde aynı parselde hesaplama yapabilir miyim?
Ay komşu parselde yapabilir miyim? Sadece cadde boyunda ya da sadece seçtiğim alanda yapabilir miyim? Evet arkadaşlar, biz bu modülü geliştirdik. Çok da talep vardınız. Çok güzel. Yakın zamanda da kullanımı açacağız. Farklı bir alan var mı? Sadece cadde boyu var bakın. Sadece caddede şuradaki fiyatlar hemen arkasındaki fiyatlara çok etkili. Yani caddeyi gören alanlar, denizi gören alanlar hemen arkasındaki binalarla aynı oluyor mu? Olmuyor. Bu sebeple sadece cadde boyundaki emsaller üzerinden filtreleme de yapabiliyorsunuz. Ya da aynı parsel içerisinde bir iş merkezindesiniz. Sadece o parsel içerisindeki nitelikleri filtreleyerek toplayabilirsiniz. Burayı sizlere özellikle göstermek istedim diyelim. Ve mesafeye gelelim. Zamana. Zaman içerisinde bir aydan 48 aya kadar gidiyoruz. Evet, bu alanda. Fakat sizler VIP danışmanlarımız olarak dijital ofiste parsel bazlı 7 yıl geçmişe kadar gidebiliyorsunuz. Bütün ilanları akıllandırmıyoruz arkadaşlar bizler çünkü bir ilan sitesi değiliz. Ama parsel bazlı, tapu bazlı 7 yıllık ilan arşivini filtreleyebilir, ulaşabilirsiniz. Orada bir kontrol yapabilirsiniz diyelim. Ve kat sayısı, bulunduğu kat kimden, site içinde mi dışında mı özelliğini seçmeden aldığınız raporların fiyatları çok düşük ya da çok yüksek olabilir. Yani site içerisinde burada evet ya da hayır seçtiğiniz zaman fiyata çok değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. O yüzden satılık, konut, daire, apartman deyip rapor almayın lütfen. Bütün kriterleri girerseniz daha sağlıklı bir fiyat analizi çıkarmış olursunuz. Bazen kullanıcılarımız rapor alıyorlar ve fiyat çok düşük Eda Hanım, burada bir sıkıntı mı var? Hemen bakıyoruz. Site içinde miydi Ahmet Bey? Evet. O zaman biz buraya evet seçersek %1'lik orana girmiş oluruz. Bakın burada %99 oranında site yok. %1'lik oranında tıkladığımız mahallede %1 kadar düşük bir site içerisinde daireler var. Fiyatı ne kadar etkendir düşünün. Yani hiç sitenin olmadığı bir yerde site evet dediğimde fiyat çok daha fazla değişecektir arkadaşlar. Ve devam edelim. 100 metrekarelik bir alanda ortalama fiyatı 20.060 TL vermiş yapay zeka. Peki ben yapay zekanın önerdiği fiyat 20.000 lira iken total fiyatı 2.206.000 TL'ymiş. Arz durumu düşüşte iken burada bir portföy sıkıntısı var belli ki, fiyat da yükselişteymiş. Buna karşılık amortisman süresi dediğimiz, şöyle ekranımı büyüteyim biraz daha, geri dönüş süresi 201 ayken yatırım puanının 100 üzerinden 64 olduğunu görüntülüyoruz. Peki bizler burada bir algımız var. Ben portföyümü fiyata göre mi incelemek istiyorum? Değer aralıklarını, alt kategori tiplerine göre mi? Oda tiplerine, yaşına ya da satıcısına göre değerlendirmeye alabilirim. Yani burada emlak ofislerinden ne kadar proje sahipleri olarak müteahhitlerden ne kadar acaba metrekare birim değerleri? Ya da sıfır binalar ne kadar artış göstermiş acaba? Fiyata göre baktığımda %28 oranında 2+1'ler 13.000 TL iken %1 oranında 2 artı 1'ler 31.000 TL bandına çıkmış. 2 katı, 3 katı çıkmış. Ama nerelerde? İşte 1 ve 5. katta bulunan yapılar. Peki oda tipine göre bakarsam 6 artı 1'ler 20 bin liraymış. Yaşa göre baktığımda, kata göre baktığımda ya da satıcıya göre baktığımda bakın emlak ofisinden 20 bin lirayken sahibinden 19 bin liraya veriyormuş. Bizler bu aralıkları, bu makasları yüksek ölçekten kuş bakışı bakıp bu değerlere hakim olabiliriz arkadaşlar. Zaten sizler de finansal ölçümlemelerinize uzman olduğunuz mahallelerde yeterince hakimsiniz. Yapay zeka bizlere birazcık daha elimizi kuvvetlendirmeye malzeme vermiş oluyor. Ve devam edelim. Burada rayiç durumlarını bina yaşlarına ve bulunduğu kata göre birazcık daha grafikleştirirken hemen aşağıda zamana göre değer değişimini görüntülüyoruz. Zamana göre değer değişimi arkadaşlar bir yerde çalışırken proje hangi çeyreklerde ivme kazanmış, hangi zamanlarda kaybediş olmuş onu gösteriyor bizlere. 2022'nin ikinci çeyreği ile dördüncü çeyreği arasında bakın 9.000 TL iken 14.000 15.000 TL bandına gitmiş. Yani bizler burada zamana göre değer değişimini yıl bazlı görüntüleyebiliyoruz. Peki şunu ölçümlerken yapay zeka nasıl ölçümlüyor Eda Hanım? Bizlere tapu geliyor ve tapu sahipleri her zaman tapusunun daha değerli olduğunu söyleyebilir. Peki yapay zeka ne diyor? Tapusu çok mu değerli? Neye göre? Parseline ve mahallesine göre ne kadar değerli acaba? Ben şu anda İstanbul Arnavutköy'de ikamet ediyorum arkadaşlar. Mahallemin komşu mahalleye göre daha değerli olduğunu düşünüyorum. Sadece düşünüyorum. Ama bulunduğum lokasyon parselin mahalleme göre ne kadar değerli lokasyonda? Sistem bize bunu söylüyor. Diyor ki seçtiğiniz mahalleye göre tapunuz %10 daha değerli. Peki mahallem ne kadar değerli ilçeme göre? %15 daha düşük diyor. Yani Zafer Mahallesi Bahçeli Evler'in %15 kadar düşük olan bir mahallesinde. Bize şu parametreyi veriyor. İlinize, ilçenize, mahallenize göre tapunuz ne kadar değerli, ne kadar değersiz. Bunu söylüyor bizlere. Peki hemen aşağıya gelelim ve sizlere güzel bir yer göstereceğim. Bir yıl seçtim ve burada değer değişim oranlarını gösteriyor sistem bize. Biraz okunabilir olmamış burası arkadaşlar ama hemen aşağıda en altta değer değişim oranlarını yıl bazlı sorgulayabildiğiniz müthiş bir ikon var. Bu ikonda geçmiş olduğumuz 10 yıla kadar gidebiliyoruz. Ben geçmiş olduğumuz 3 yıla gitmek istiyorum. Yani 2020 yılının Nisan ayıyla 2023 ayının Nisan ayı arasında arsa tahminlemesi yapsın istiyorum. Ya da konut ya da iş yerine bakabilirim. Satılık konutların değer değişim oranlarını ver bana diyorum. Ya da ben satılık konutta daire apartman diyelim. Ya da oda tipinde bir oda tipi de belirleyebiliriz. 3 artı 1'lere bakalım. 3 artı 1'lerin değer değişim oranları bu mahallede ne kadar olmuş geçmiş olduğumuz 3 yılda hemen bakalım.
Değer değişim oranı geçmiş olduğumuz 3 yılda arkadaşlar, Nisan aylarına bakıyorum, %638.08, korkunç bir rakam. Ama bizlere yapay zeka geçmiş olduğumuz 10 yıl parametresinde bizlere bu değer değişim oranlarının 3+1 oranında değişim oranlarını yüzdelik oranı üzerinden vermiş oluyor. Burası da çok değerli bir alan diyelim.